Aksaray'ın Alayhan köyünde yaşayan üniversite mezunu Selçuk Altınsoy, atanamadığı için hayalini gerçekleştiremediği pilotluk kariyeri yerine köyde çobanlık yaparak ailesine katkı sağlıyor. Çocukluğundan beri uçak ve helikopter gibi hava araçlarına ilgiyle büyüdüğünü aktaran Altınsoy, Kapadokya Üniversitesi Sivil Hava Ulaştırma Bölümünden iki bin on dokuzda dereceyle mezun olduğunu ifade etti. Altınsoy atanamadığını ve sektörde iş bulamadığı için köyüne dönerek çobanlık yapmaya başladığını belirterek, "Benim küçük yaşlardan itibaren uçak ve helikoptere karşı hobim var. Çocukken hava araçlarını çok seviyordum. O yüzden o bölümü okumak istedim ve çok şükür güzel derece ile mezun oldum" dedi. Eğitimini aldığı mesleği yapmayı çok istediğini belirten Altınsoy, "Her insan eğitimini aldığı, emek verdiği işi yapmak ister. Gökyüzünde olmayı çok istiyorum. Ailem yirmi yıl aşkın süredir hayvancılıkla uğraşıyor. Aile ekonomimize destek çıkmak amacıyla çobanlık yaparak yardım ediyorum. Geçimimizi hayvancılıkla sağlıyoruz" şeklinde konuştu.
Ee, adım Selçuk Altınsoy. Ee, hayvanların sahibiyim. iki bin on yedi, on yedide Kapadokya Üniversitesi'nde havacılık mezunuyum. Sivil havacılık ulaştırma mezunuyum. iki bin on dokuz mezunuyum. Ee, iş konusunda atanamayınca hayvanların başına geçtim. Ailem e, yaklaşık yirmi otuz senedir bu işle uğraşıyor. Onlara destek çıkmak amacıyla yardım ediyorum. Ee, üretimde katkıda sağlay-, sağlıyorum. İşte geçim düzenimizi böyle hayvancılıkla sağlıyoruz. Ee, diyeceklerim bu kadar şu an.
Peki idealin neydi? Neden havacılık mezunu oldun? Amacın neydi? Şimdi şu anda hayvancılıkla uğraşıyorsun.
Havacılık mezunu küçüklükten beridir e, havacılıkla ilgili hobilerim vardı. Uçaklar olsun, helikopter olsun. Yani e, havayla ilgili bütün e, araç gereçlere hep bir e, hobi tarzım vardı. O yüzden hani o bölümü okumak istedim. E, güzel dereceyle de bitirdim. Yani şu anki yani ülkenin durumuna e, bakarsak yani bazı yerlerde iş bulamadığımız için atanamadım. O yüzden e, işte aile işletmesi olduğu için aile işletmesinin yanında şu an aileme destek çıkıyorum.